Ön tarafta baskısıyla Asensio, sonrasında Alvarez'in hatası, iki tane top kaybı, Emirhan'ın resmen dünyanın en iyi forvetlerinden biri ki ben oynadım ona karşı fenomen Ronaldo gibi bitiriciyle 2-0. Beşiktaş taraftarı dakika 22 2-0 öndeyiz. Yine derbi alıyoruz derken Orkun'un o Tendona müdahalesi, verilen kırmızı ve bütün hikaye değişiyor.
Evet.
Allah Beşiktaş taraftarına gerçekten böyle bir maç başlangıcından, derbi başlangıcından sonra bile 3-2 mağlup geldiği için Allah sabır versin. Çünkü dakika 22 Fenerbahçe'ye bir taraftar kapatsın televizyonu.
Sinirlenip
Biri arasın şu an saat kaç? 22.06. Yendik desin, hadi ya ne yenmesi diyebileceği bir başlangıçtan sonra Fenerbahçe kazandı.
Hakikaten öyle.
Son 70 dakikalık bölümde de Fenerbahçe kazanmayı hak etti. İşin detaylarını anlatırız. Lig yeniden başlıyor. Fenerbahçe şu an 4 puan. Galatasaray, lider Galatasaray'ın gerisinde. Lig ikincisi.